İnşallah. Sakal herhalde alacak.
İyi çok şükür. Sakal sakal. Şöyle sinek kaydı olsun.
Rehat, rehat. Zaten bizim işimiz o. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor hemşerim?
Hemşerim ne yapıyorsun ya? Tükürüyorsun böyle. Allah Allah.
Köpürecek.
Ya suyla sabunla köpürtsene. Öyle tükürerek mükürerek adamın suratına.
Ya sen sevildiğini bilmedin, yabancısın diye burada tükrüğü buraya tükürüp yapıyor.
Allah Allah. E, yabancı olmasam ne olacak ki?
Biz konuyu komşuyuz.
Berber mi acaba?
Evet berber, buyurun.
E, rica etsem, e, size zahmet olmasa e, bir tıraş edebilir misiniz beni? Lütfen ama rica ediyorum.
Niye, paranız yok mu ki?
E, var.
E o zaman otur kesti kesek, ne yavlarıyorsun arkadaş? Merhaba.
Merhaba emmi.
Gördüm, nerelerdesin görünmüyorsun çoktandır ya.
Oo, Tokat'tan geliyorum emmim.
Bak.
He.
Hmm.
Ya emmi.
Hı.
Tokat'ın bakırı meşhur ya hani.
Evet.
Bir kazan yapmışlar Tokat'ta.
İyi.
Bir gör ama. Ama öyle büyük, büyük bir kazan ki Tokat'ın meydanını kaplamış.
Hı. Allah Allah.
İçinde dört tane usta çalışıyor.
Peki.
O dört tane ustanın çekiç sesleri var ya, birbirine duyulmuyor.
Hı.
Öyle büyük bir kazan ha.
Allah Allah. Doğru ya, olur. Sen büyüklükten bahsedince aklıma geldi.
He.
Bizim bağımız Ali Dağı'nın altında.
Ha.
Sen de bilin ki Kayseri'nin e, Talas altı kabağı çok meşhur.
Meşhur. He.
Çok da büyük olur.
He, büyük olur.
Bizim bağ orada olduğuna göre geçen pazar bir tane gideyim bakayım. Bağda ne var ne yok diye gittim. Giderken bağa yaklaştık mı diye baktığımda Talas altı kabağının büyüklüğünden bizim bağ bura Ali Dağı görünmez olmuş. Öyle bir kabak.
Ya emmi sen de amma attın ya. <laughs> O kadar büyük kabak olur mu ya? <laughs>
Yok, gayet normal. Senin Tokat'ta gördüğün kazan var ha, işte onu o kabak için yapıyorlardı.
Öyle mi? Geçen Yılanlı Dağı'na çıktım.
Bak sen, ee?
He. Şöyle bir çifte tüfek aldım ki gözler görmedik.
Bak.
Şu tüfeğe bir tane deneyeyim dedim.
İyi.
He. Taktım tüf tüfeğe dalıma.
Anlıyor.
İyi, ne güzel.
Emmi. Amma bir keklik var, bir keklik var.
Yılanı da.
He. Ben diyeyim bin, sen de iki bin dene.
Ha.
Aman dedim. Çektim tüfeğe.
Hı.
Bastım tetiğe.
Peki.
Hiçbirini vuramadım, iyi mi?
Olur ha.
He.
Yılanlı dedim de aklıma geldi ya.
He.
Giden pazar ben de gezme için şöyle bir yılanlıya gideyim dedim.
He.
Gittim. Biliyorum benim avına fazla alakam yok.
He.
Böyle gezeyim diye gittim. Yılanlının o kulaklığının dibine baktım, çecin dibinde bir deve oturuyor. Allah senin andırsın. Boğazını uzatmış ta ta Kızlar Pınarı'ndan su içiyor.
Allah Allah. O nasıl deve ya? O yılanlardan ne işi var? Atıyorsun emmi ya. <laughs>
Peki sen üç beş keklikten ziyadesi bir arada uçmazken bin deneye çıkarıyorsun kekliği.
Hı.
İstersen sen o kekliğin sayısını yüze indir, ben de deveyi düze indir. Evet.
Yeni bir tane tır aldım.
İyi, hayırlı.
Ama tırı gör. Gıcır gıcır maşallah.
Maşallah. Çok iyi. Allah kaza bela versin.
Amin amin. İşte şoförlüğün hayatı.
Evet.
Çektim garaja.
Zevkli çile diyor.
Evet.
Zevkli çile. Hı hı.
Çektim garaja tırı.
İyi.
Tırda tır dediğim gibi.
Maşallah.
Attım arkasına elli ton yükü.
Oh.
elli ton bu. Hah.
Ha, güzel.
Çıktım yola baba.
Hı.
Arabanın da maşallah var. Bastım mıydı gidiyor. Ama nasıl gidiyor?
İyi.
Of of. Bolu Dağı'na vardım.
Hı. O viraja sardım.
Evet sardım ki arabanın maşallah var.
Çok iyi.
Bastım gidiyor.
Hı hı.
Kamyonları geçiyorum, tırları geçiyorum. Of be. Dedim ki araba yeni yeni ısındı. Motoru açıldı.
Ee,
Otobüsleri geçmeye başladım bu sefer.
Allah Allah.
Ya birken baktım taksileri de geçiyor.
Allah.
Oh be dedim ya, kurtulduk, nasıl arabaymış.
Ee.
Azıcık da merak ettim ya, bu nasıl hızlı gidiyor bu.
Hı hı.
Arabaları geçmemek lazım aslında. Nasıl geçsin tır dedim kendi kendime. Ama basıyorum bir taraftan da iyi gidiyor. Şöyle bir ara bir de dikiz aynasından baktım ki benim arka dorse çıkmış, ondan hızlı gidiyormuşsun.
Hı.
Ya neyse ondan sonra taktım geri vitese. Geldim geri geri. Dorseyi taktım, devam ettim yola ya. <laughs>
Biliyorum ki Türkiye'nin bütün karayollarını avcumuzun içi gibi biliyor.
Evet.
Ben de tıra atladım.
Ha.
Çıktım yollara. Benim de yükler var az çok. Arkadaş öyle bir virajlı yola girdim ki Allah seni inandırsın. Tırın arkası dorsesi virajdan çıkmadan burnu viraja girdi.
Allah Allah.
Nasıl viraj? Yılan eğrisi.
Allah Allah.
Arkadaş hızlı da gidiyor. Giderken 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 bir viraja geldik ki inanmam, öyle virajdı ki bir anda tırın arka plakası gözümün önüne geldi geçti.
Askerde bir gün uçak inecek bizim birliğe.
Ee,
Mühimmat kalmadı.
bak.
Yiyecek içecek kalmadı. E, havaalanı da yok.
Hmm.
Uçak havada dönüp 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 duruyor ya.
Allah Allah.
He, inecek yeri yok ki insin.
Ee. Hı.
Ya ne olur, niderik, ne olur, niderik düşünüyorlar. Bir hal çaresi bulamıyor.
Ee.
Bizim komutan akıllı adam ama. Ne ördü biliyor musun?
Ne?
Askerler dedi, aslanlarım gelin bakayım dedi.
Hı.
Hemen toplandık biz de. Bakın dedi. İşte şu uçakta işte silah var, mermi var, cephane var, bizim yiyeceklerimiz var.
Evet.
Şimdi uçak buraya inemiyor. Havaalanı yok ki inemiyor.
Doğru.
Bakın aslanlarım dedi.
Hı.
Hepiniz yatın dedi, yüzü koyun. Şu uçağı indirek dedi.
Allah Allah.
Biz ne kadar asker var hep toplandık.
Hı.
Yüzün koyu yan yana yattık.
Allah Allah.
Uçak geldi.
Havaalanı oluşturdu.
Ya uçak geldi bizim üstümüze indi ha. Ya.
Ya askerlik muhabbeti hakikaten.
Evet.
Ömür biter askerlikte olan hadiseler. Askerlik deyince bizim askerliğimizde de öyle bir mesele olduydu.
He.
Bizim komutan da çok zeki bir adam. Biz de askerlik yaparken aynen buyurduğun gibi bize de cephane gelecek.
Öyle mi?
Tırlarla cephane. Şey değil, biz Sakarya'da.
Ha.
Orada da biliyorsun deprem çoğu olur.
Ha.
Alaya gelecek köprüyü zelzele yıkmış. Depremde zelzele köprü yıkmış.
Köprü yıkılmış.
Arkadaş tırlarına cephane gelmiş, köprünün olduğu yere yanaşmış, bu yana geçemiyor.
Geçemiyor. Hadi bak.
Komutan askerlere içtima etti. Aslanlarım, yiğitlerim, Gelin toplanın. İçtimada hepimizi topladı. Dedi ki gördüğünüz gibi şu malzeme buraya inecek. Fakat maalesef köprü zelzeleden dolayı yıkıldı.
Hı.
Depreme uğradı. Onların buraya geçebilmesi için sizin fedakarlık etmeniz lazım. Düzülün yan yana, tutun el ele ayaklara, elden ayaktan tutun, bir köprü oluşturun dedi. Bizim de sırtımızdan tırlar, tır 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 tır, tır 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 tır, tır tır.